Bu ünitede üretim teknolojisi ve maliyetleri derinliğine inceleyeceğiz. Firmalar çeşitli girdileri kullanarak mal ve hizmetleri üretirler. İktisatta üretim faktörleri dediğimiz 4 çeşit üretim faktörü vardır. Bunlar sırasıyla emek, makine, toprak ve girişimciliktir. Firmalar bu bahsettiğimiz girdileri kullanarak üretim yaparlar ve bu üretim yapma işlemine biz teknoloji diyoruz. Firmalar bu girdileri kullanarak üretim yeteneklerini geliştirirler. Bu geliştirmeye pozitif teknolojik değişim deniyor. Ancak bazı durumlarda pozitif teknolojik değişim olumsuz yani negatif de olabilir. Ancak firmaların amacı pozitif teknolojik değişimi gerçekleştirmektir. Bunun için de araştırma ve geliştirmeye önem verirler. Şimdi Deniz Pizza diye bir firmayı varsayalım. Bu Deniz Pizza'da sadece bir işçi çalıştığını düşünelim. Peki bu işçi ne yapar? Siparişleri alır, pizzayı pişirir, garsonluğu yapar, kasaya bakar. Deniz Pizza ikinci bir işçi alarak bu görevleri taksim edebilir. Bu durumda iş bölümü ortaya çıkmıştır. İşlerin bölünmesi de uzmanlaşmaya sebep olur. İki işçinin kişi başına üretim miktarı uzmanlaşmadan dolayı da artar. İktisatta biz üretimi kısa dönem ve uzun dönem diye ikiye ayırıyoruz. Üretimde girdilerden en az birinin sabit tutulduğu döneme kısa dönem denir. Örneğin firmanın bazı fabrikaları için uzun dönem kira kontratı olabilir. Ve bu kontrat dışına çıkmanın maliyeti çok yüksektir. Dolayısıyla firmanın fabrika girdisi kontrat bitimine kadar sabit kalır. Uzun dönemde ise bütün girdiler değişkendir. Firmalar bu dönemde yeni teknolojik yenilikleri de yapabilirler. Örneğin fabrikaların sayısını veya hacmini değiştirebilirler. Şimdi üretimde iki tane girdi varsayarsak, aslında biz demin 4 tane saymıştık ama iki tane girdi varsayarsak ve bu girdilerin bir tanesini emek, L harfiyle gösteriyoruz. Diğerini de sermaye olarak onu da K ile gösteriyoruz. İki girdi varsayarsak üretim fonksiyonlarını şu şekilde yazabiliriz. Kısa dönem üretim fonksiyonunda Q, F işareti burada fonksiyon demek. K ve L'nin bir fonksiyonudur. Yalnız burada K'nin üzerinde yatay bir çizgi var. Bunun anlamı K sabit. Kısa dönemde girdilerden en az biri sabit olması lazımdı. Biz burada sermayeyi sabit tutuyoruz. Uzun dönemde ise aynı şekilde fonksiyonu yazdık ama üzerlerinde çizgi yok.
Yani Q, K ve L'nin fonksiyonudur. Burada da her iki girdi değişkendir. İlk önce kısa dönemi inceleyeceğiz. Uzun döneme daha sonra bakacağız. Kısa dönemde Deniz Pizza'nın üretimini şu şekilde tabloyla gösteriyoruz burada. İki tane pizza fırını olduğunu düşünelim. Bu sermayeyi temsil ediyor. Ama bu sermayeler hep gördüğünüz gibi ikişer verilmiş burada. Yani sabit. Emek miktarı değişken olarak verilmiş. 0 işçiden başlayarak 6'ya kadar. Şimdi bir kişi çalışırken 200 tane pizza üretiliyor. 2 kişi çalışırken 450 tane pizza üretiliyor. 3 kişi çalışırken 550. Bu şekilde işçi sayısı arttıkça pizza üretim sayısı da artmakta. Şimdi marjinal ürünü tanımlayalım. Marjinal ürün burada da formülle gösterildiği gibi Q'deki değişim bölü L'deki değişim. Yani bu tabloya bakarsak şurada Q'deki değişim 200'den 450'ye çıkarken 250 artış olmuş. L'deki değişimler şu sol taraftan okuyacağız. Onlar zaten hep birer birer değişiyor. Dolayısıyla bölmeye gerek yok. 200'den 450'ye olan artış 250 marjinal ürün. İlk başta tabii 0'dan 200'e 200, 200'den 450'ye 250, 450'den 550'ye 100. Bu şekilde marjinal ürünleri elde ediyoruz. Biz buna emeğin marjinal ürünü diyoruz. Dikkat ederseniz burada marjinal ürün önce artıyor, sonra azalıyor bu tabloda. Şimdi bunun grafiğini de gösterelim. Grafiği de arka tarafta. Evet, bakın burada marjinal ürün grafiği gösterilmiş o tablodan. Bir de toplam ürün de buna TP diyoruz biz. Toplam ürün. Toplam ürün de bu şekilde gösterilmiş. İşte zirveye 600'de çıkmış. Bu şekilde de hem toplam ürün hem de marjinal ürünün grafiği çizilmiş. Bu marjinal ürün tam şu noktadan itibaren azalıyor gördüğünüz gibi. Sıfıra yaklaşıyor. Hatta devam edersek eksiye de geçebilir. Bir önceki sayfaya geri gelelim şimdi. Burada önemli bir iktisat teriminden bahsedeceğiz. Bu da azalan verimlilik kanunu. Emek miktarı çoğaldıkça MP azalmaya başlar. Marjinal üründe meydana gelen bu azalma iktisatta azalan verimlilik kanunu olarak bilinir. Dikkat edersek azalan verimlilik nereden sonra başladı? Önce 200'den 250'ye çıktı. Burada artan verimlilik söz konusu. Ama sonra azalan verimlilik var burada. Yani 250'den sonra azalıyor. Bu artan verimlilik, yani 200'den 250'ye doğru artan verimliliğin sebebi iş bölümünden kaynaklanıyor. İş bölümü uzmanlaşmayı yaratıyor. Uzmanlaşma da kişilerin daha fazla üretim yapmasını olanak sağlıyor. Bu artan verimlilik. Azalan verimlilik ise daha sonra sabit girdiler olduğu için başka girdiler sabit olduğundan kaynaklanıyor. Ve biz sabit girdilere devamlı değişken girdi eklediğimizde ek üretim azalarak devam ediyor. Bu tablo, bu da grafiğini de burada gösterdik. Şimdi de yeni bir tablo daha yapalım. Mevcut tablomuza ben bir de AP'yi ekledim. AP de ortalama ürün. Bu da Q'nun L'ye bölümü.
Burada zaten Q mesela 200 bölü 1 200. Şuradan mesela 600'ü 4'e bölerseniz 150. Bu şekilde AP'leri de hesapladık bu tabloda. Bunun da grafiği aşağıda gösterilmiştir MP ile beraber. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. MP AP'yi AP'nin maksimum olduğu yerde keser. Yani tam şurada kestiği yer AP'yi AP'nin maksimum olduğu yerde kesmiş olması. Bu da ortalama ürün. Burada da örneklerle mesela 550 tane üretimde ortalama ürün 3'e bölünerek 183,3 çıkmış. Bu şekilde hesaplamaları da burada görüyorsunuz. Bir dahaki dersimizde kısa dönem maliyetleri inceleyeceğiz.